Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi aldığımız depoya doğru gidiyoruz. Bu depo biraz enteresan bir depo. Buranın sahibi yıllardır bu depoyu tutuyormuş. Depomuz burası arkadaşlar. Sahibiyle daha 2 gün önce konuşmuşlar, gelip ödeyeceğim demiş ama gelmemiş. Depoyu devamlı kirasını ödeyen birisi ama neden ödemediklerini bilmiyorlar. Bir günde mi öldü diyorlar hatta. Bayağı sevilen birisi sanırım. Dedim isterseniz kilitleyelim, arayın. Eğer öyle bir niyeti varsa kendimi kötü hissetmek istemem dedim ama aramışlar ve ulaşamamışlar. O yüzden depoyu bize verdiler. Tabii biz de kötü hissediyoruz kendimizi bu tarz durumlarda ama yapacak bir şey yok tabii ki. Biz de işimizi yapıyoruz. Onlar da işini yapıyor. Herkes işini yapıyor. Şimdi poşetlerden başlayalım. Ne var ne yok görelim arkadaşlar. Hemen şu poşetimizi alalım. 2002 yılı. Önemli bir şey değil. Bu da 2017 diyor. Bu da 2009. Burada değerli herhangi bir şey yok arkadaşlar. Hemen diğer poşetimize geçelim. Burada çocuk ürünleri var. Bu oyuncakların herhangi bir değeri yok arkadaşlar. Burada da oyuncaklar var. Bunun da herhangi bir değeri yok.
Burada yastıklar. Boş bir kutu. Şaka gibi yani. Şuraya direkt çöp atmışlar sanki. Burada aynı şekilde oyuncaklar var. Şunların hepsi arkadaşlar çok eski yıpranmış oyuncaklar ve herhangi bir değerleri yok. Burada da muhtemelen bir şey yok. Burada da oyuncaklar var. Çok enteresan. Bu çantaya bile oyuncak koymuşlar. Çantalar var ama çantaların durumları da gerçekten kötü. Ve sırf ıvır zıvır var. Çantalarda da. Bu çanta arkadaşlar Coach markası. Bakalım durumu nasıl? Durumu güzel. 10 dolarlık çanta. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. İlk para yaptığımız ürün.
Bir tane yüzük var. Herhangi bir değeri yok. Şunlar çöp arkadaşlar. Bunlar değerli ürünler. Bu çanta neymiş? Bu da çöp. Taşları tutalım. Şurada bozuk paralar var, biraz sentler. Şurada da değişik taşlar var. Taşlara bakarız arkadaşlar. Çünkü bazı taşlar gerçekten çok yüksek fiyatlara satılabiliyor. O yüzden incelemekte fayda var. Bir tane telefonumuz var. Arka bataryası yok. Bir tane araba anahtarı var. Araba anahtarlarını 10-20 dolar arası satabiliyoruz eğer çok kullanılan bir modelse. Bunlar da çöpe gidiyor. Bayağı bir çocuk ürünleri var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir tane PlayStation kolu var ama kol kırık. Umarım PlayStation da buralarda bir yerdedir. Bir tane Michael Kors cüzdan arkadaşlar. Bozuk paralar da var içerisinde. Bir tane de gift card var. Bu gift card'a bakarız. Güzel bir cüzdan. Cüzdanın fiyatı 10 dolar. Bir tane microwave var. 10 dolar fiyatı. Bu da yorganlar. 5 dolar fiyatı. Ayna güzel bir ayna. 10 dolar fiyatı. Bir tane oyun masası var arkadaşlar. 20 dolar fiyatı. Bu da herhangi bir şey değil. Bu da çöp. Burada sadece kağıtlar var. Çöp. Araba için lamba. 5 dolar fiyatı. Belki 2-3 dolara da satabiliriz bunu. Takı bulduk ama bundan herhangi bir değeri yok arkadaşlar.
Bu da kumbara sanırım. Kumbaraya sadece 1 sentler koyulmuş. GameStop, bir tane Nintendo şarj aleti var. Umarım kendisi de bizi bekliyordur. Yani bu kadar çok çocuk ürünü olunca zaten yani olması gerekir diye tahmin ediyoruz. Bayağı bir Hot Wheels arabaları var. Onları hepsini bir yere koyuyorum. Hala oyuncaklara devam. Evet. Bence değil arkadaşlar bir şey. Mühür de yok ama bakarız yine de. Çok da değerli ürünler değil açıkçası. Şunlar ikisi 5-5-10 dolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuncaklara devam. Hani hiç kıyafet falan da daha göremedik. Oyuncak ve çantanın dışında şu ana kadar başka bir şey göremedik. Burada biraz kıyafet var. Ya aldığım her kutu o kadar hafif ki. Yani hepsi oyuncak. Bir tane Nikon kamera var. Hala oyuncaklara devam. Herhalde bir 20 kutu oyuncak vardır. Anaokul açsak bu kadar oyuncak olmaz herhalde.
Yani şahsi ürünlere geçmemiz lazım. Şahsi ürünlere geçemezsek bizi hiçbir şey mutlu etmez arkadaşlar. Bence elektronik sigara herhalde. Evet, elektronik sigaraymış herhalde. Makineyi almışlar. Parçaları burada. Şahsi ürünlere geçtik ama kağıtlarına geçtik. Bu da aynı şekilde oyuncaklar. Bunlar da eski Coca-Cola şişeleri. 96 diyor. Çok da eski değilmiş ama yine de değerli ürünler. Bir tane radyolu, televizyonlu, ışıklı, hatta kendi enerjini kendin üret ama ne kadar çalışıyor bilmiyoruz tabii. Yani standart bir ölçüyse 10 dolara satarız. Ama özel yapımsa satması çok zor arkadaşlar. Ya özel yapımsa 5 dolar ama standart bir ölçülerse 10 dolara satarız. Kablonun değeri 10 dolar. 5 dolar fiyatı. Şunun fiyatı 10 dolar arkadaşlar. Bir tane DVD player'ımız var. Portable bir makina. 5 dolar fiyatı. Şahsi ürünler. Bir tane dürbünümüz var.
Kaliforniya eski bir saat. Gallina elektrik diye, elektrik herhalde. Değişik bir saat. Bunu internetten bakarız. Ya bir gün bu şekilde otomatik bir eski bir saat bulmuştuk. 400 dolar civarı satılmıştı sanırım. Saat güzelmiş. ABC marka diye bir saat. Bu da eski bir saat. Buna da internetten bakarız. Burada da çocuk ürünleri var. Bir tane küçük televizyonumuz var. 5 dolar fiyatı. Burada genelde şahsi ürünler var gibi duruyor. Shaquille O'Neal 92 yıllı. Az kalmış. Biraz daha beklerse değerlenecek. Şurada değişik kartlar var. Bir beyzbol kartımız var. 94. Şu an için çok daha değerli olanlar. Bu da 95. Bu da 1987. Yani bu 80'ler biraz daha değerli. Tabi her kart değil. Belirli kartlar. Keşke her kart olabilse. Amerikan futbolu kasketleri. Harika. Beyzbol kartlarımız var arkadaşlar. Kartlar çok eski değil. 90'lara ait kartlar. Tabi yine değerli. Değersiz değiller.
Bunlardan anlayan bir arkadaşım var. Ona götürüyorum, o da bana fiyatlarını söylüyor. O yüzden herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Beyzbol var. Amerikan futbolu var. Bunun fiyatına bakacağız. Bu drill'in fiyatı 20 dolar arkadaşlar. Tam bir takım. Bir tane daha var drill, 10 dolar fiyatı. Bunun bataryası var, şarj aleti yok. Ben aslında arkadaşlar çekmeye devam etmiştim fakat kameranın bataryası bittiği için çekim olmamış. O yüzden ürünler biraz dışarıda, bir an böyle bunlar ne zaman geldi diye düşünebilirsiniz ama aslında çekmiştik. Maalesef bataryanın azizliğine uğradık. Şunlar buzdolabının üzerinde duruyordu. Şurada tamir aletleri var bayağı bir. Şöyle bir makinemiz var, 20 dolar. Şurada tamir aletleri var, 15 dolar. Bir makinemiz daha var. Şurada 10 dolar. Şurada bir makinemiz var, 5 dolar. İki tane çekiçimiz var. İkisi 10 dolar. Vallahi ilk defa böyle oldu. Kusura bakmayın artık. Cooler'ımız var, 10 dolar. İki tane ayakkabı poşetimiz var. İkisi 30 dolar. Çok fazla marka ayakkabılar yok. Şöyle göstereyim. Yani 2 dolar 3 dolarlık ayakkabılar. Yani 10 dolar 10 dolar 20 dolar diyeyim ben size. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi böyle açık bir anda olmuş olacak aslında ama bayağı bir heyecanı vardı. Sadece kelebek ürünleri var. Kelebek koleksiyonu var arkadaşın. Şöyle göstereyim kelebekler. Gerçek kelebek koleksiyonu. Bunları görünce biraz üzülüyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi güzel kelebeklermiş. Hepsi kelebek koleksiyonu. Evet arkadaşlar, hurda yerindeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi. Vallahi bir ara arabayı hurdaya atacaklarını düşündüm. O kadar kötü bir yer. Görüyorsunuz bayağı kötü bir yer. Buzdolabını bıraktık. Şimdi ofise gidiyoruz. Bakalım kaç para verecekler. Ama gördüğünüz gibi yağmur yağdığı için yollar rezil bir durumda. Biz de gitmeye çalışıyoruz.
Açıkçası ilk defa hurdaya geldim. Buraya ilk defa geldim. Daha önce gelmiştim, klima vermiştik ama buraya ilk defa geliyorum. Bir daha da buraya gelmem. Adam bir yol yapar yani. O kadar milyon dolar para yapıyorlar. Vallahi her yer çukur yani. Her yer çukur. Araba maşallah girip girip çıkıyor. Rezillik. Vallahi billahi rezillik. Yolda kalmayalım da. Evet arkadaşlar, buzdolabından 17,5 dolar para alacağız. Depomuz bu kadar arkadaşlar. Şu an kaç para yaptığımızı görüyorsunuz. Önceki videomuzda çekilişimiz vardı. Hediyelerimiz bunlar olacak. Kurallar zaten videonun altında yorumda yazıyor. Çarşamba günkü videomuzda kimin kazandığı belli olacak. Herkese başarılar. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.